Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımda bir yakınınız yanınızda panik atak geçirdiğinde neler yapabilirsiniz? Bu konuda on tane önerim olacak ve bu yayının sonunda ayrıca bir yakınınız yanınızda panik atak yaşıyorsa yapmamanız gereken yedi şeyi söyleyeceğim. Kısa bir yayın olacak. Çok uzatmadan hadi başlayalım. Sakin bir şekilde yanında kalın. Yanınızda birisi panik atak geçirdiğinde sizin sakin kalmanız ve o kişinin yanında kalmanız çok önemli. Tabii yakınınızda panik atak geçiren bu kişi sizin önemli bir yakınınızsa sakin kalmak öyle kolay değildir. Bir an önce onu sakinleştirmeye çalışmayın. Sizin yapabileceğiniz en önemli şey sakin kalıp bu kişinin yanında kalmak, isteklerini dinlemek ve ona destek olmaktır. Yaşadıklarının panik atak olduğunu söyleyin. Kişiye o an yaşadıklarının panik atak olduğunun hatırlatılması önemlidir. Bunu hatırlatarak aslında aynı şeyi defalarca yaşadığı halde hiçbir şey olmadığını da telkin etmiş olursunuz. Gerekirse tekrar bunu söyleyebilirsiniz. Yer değiştirin. Bir yakınınız panik atak yaşıyorsa yer değiştirmeniz önemlidir. Özellikle kapalı bir alandaysa veya kalabalık bir yerdeyse daha sakin ve havadar bir yere geçmelisiniz. Oturmaya teşvik edin. Panik atak esnasında vücutta pek çok değişiklik hissedildiği için bu durumdaki kişiyi oturmaya teşvik etmek, hatta mümkünse uzanarak daha rahat etmelerini sağlamak önemlidir. Bir şeye odaklanmalarını sağlayın. Kişinin dikkatini yaşadığı tırnak içerisinde bu korkunç deneyimden başka bir yöne yönlendirmesine yardımcı olmalısınız. Örneğin odadaki herhangi bir nesneye, kokuya veya sese odaklanmasını isteyebilirsiniz. Görebildiği beş şeyi, dokunabildiği dört şeyi, duyabildiği üç şeyi, koklayabildiği iki şeyi sorabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız farklı el hareketleri yaparak elinizi izlemesini isteyebilirsiniz. Ayrıca derin ve sakin nefes almaları konusunda onları teşvik edebilirsiniz. Hareket etmesini sağlayın. Evin etrafında veya bahçede yürümek gibi basit ve kolay hareketlere teşvik edin. Bu tür yumuşak hareketler panik atak geçiren kişiye yardımcı olacaktır. Panik atak yaşayan birinin duygularına kulak verin, hak verin. Panik atak yaşayan kişi hiç de gerçek olmayan bir tehlike hissiyle boğuşurken yaşadığı dehşet nedeniyle zaten yeterince zorlanıyordur.
Bir de sizin korkacak bir şey yok türünden vereceğiniz cevaplar ona kendisini iyi hissettirmek şöyle dursun, onu sinirlendirebilir. Mümkün olduğunca yaşadığı duyguları doğrulayan ve kabul eden ifadelerle ona destek olabilirsiniz. Çok zorlandığının farkındayım ama ben burada yanındayım gibi ifadeler çok daha fazla işe yarayacaktır. Neye ihtiyacı olduğunu sorun. Panik atak yaşayan bir yakınınıza yardım etmenin yollarından bir tanesi de onun neye ihtiyacı olduğunu ona sormanızdır. Bu soru aynı zamanda senin için ne yapabilirim sorusudur. Hatta direkt bu şekilde de sorabilirsiniz. Tabii siz bu soruyu sorduğunuz zaman karşınızdaki kişi size kaba bir şekilde red cevabı verebilir. Bu cevap sizi şaşırtmasın. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi kişi yaşadığı yoğun duygular nedeniyle sağlıklı tepki veremeyebilir. Tabii ki böyle bir cevaptan sonra siz de yardım etmekten vazgeçmemelisiniz. Kısa, net ve basit cümleler kurun. Karmaşık ve uzun uzadıya cümleler kurarak, muğlak ifadelerde bulunarak panik atak yaşayan yakınınıza yardımcı olamazsınız. Mümkün olduğunca cümleleriniz kısa, net ve basit olmalıdır. Bilmem ki acaba şöyle yapsak iyi gelir mi ki gibi ifadeler kullanmayın. Bu ifadeler kişinin durumunu daha da kötüleştirebilir. Ayrıca cümleleriniz mutlaka kişiyi rahatlatıcı olmalıdır. Eyvah gitti gidiyor gibi kelimeler asla kullanmamalıyız. Kısa birkaç örnek verelim. Bunu atlatabilirsin. İyi gidiyorsun. Birazdan bitecek. Yaşadığın şeyin geçici olduğunu hatırla. Örnekleri sizler de çoğaltabilirsiniz. Güven verin. Kişiye güven vermeniz ve birazdan bunun biteceğini söylemeniz çok önemlidir. Fakat ölçülü bir şekilde güvence vermeniz önemlidir. Güven verme konusunda ısrarcı bir tutum içerisinde olursanız kişi bu durumdan rahatsız olabilir. Bir yakınınız yanınızda panik atak geçiriyorsa şu yedi şeyi asla yapmayın. Duygularını göz ardı etmeyin ve küçümsemeyin. Endişelenecek bir şey olmadığını söylemeyin. Sakin ol veya endişelenme gibi sözler söylemeyin. Kişiye yapamayacağı önerilerde bulunmayın. Kişiye sahip olduğu güzellikleri hatırlatıp durmayın. Sakinleşmediği için üzülmeyin veya kızmayın. Ve yakınınızın neye ihtiyacı olduğu konusunda kendi kendinize varsayımlarda bulunmayın. Arkadaşlar bu yayının da sonuna geldim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.